Eti gong, Dünya Lezzetleri, Türkiye. Sucuk ekmek aromalı. Kokusu gerçekten sucuk ekmek aromasının aynısı. Kokusu daha çok fazla sucuk ekmeğe benziyor. Ama tadında çok fazla sucuk ekmek tadı yok. Ama kokusu açar açmaz sucuk ekmek burada diyor. Ama tadı o kadar çok baskın değil. Ama yine de kokusunu dahi benzetmeleri bile yeterli. Türkiye'm. Çok güzel, beğendim. Dediğim gibi çok baskın bir baharatı yok. Güzel, alıp denenebilir. Sucuk ekmek seviyorsanız ki ben severim. Alıp bence deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi sakın unutmayın.